Katılarak söylüyorum. Eros üstün bir güçtür ve üstün bir gücün seni ya da aşığı ele geçirdiği nokta onun kör noktası olacak. Stendhal şöyle diyor, 87. sayfada. Bugün yaptığım hatalar için bulabildiğim yegane teselli üstün bir gücün beni ve aklımı ele geçirmesiyle bir körlüğe kapıldığıma inanıyorum. Stendhal'in dediği bu. Eğer o buna körlük demeseydi Kuzeyler kendisini ayıplamasın diye delilik de diyebilecekti. Ama o körlüğü tercih etti. Şimdi burada kitapta Stendhal aşk yerine kristalleşme terimini üretiyor. Aşkın her biçimi kristalleşme durağından geçer. Kristalleşme ne demek? Stendhal Salzburg'da yakın bir dostuyla tuz yataklarında yürüyüşe çıkmışken şöyle bir düşünce aklına gelir diyalog sırasında ve bunu yazıya döker. Şöyle diyor: Salzburg'un tuz yataklarında yatağın terk edilmiş derinliklerine kışın soğuğunda yaprakları dökülmüş cılız bir ağaç dalı atılır. 2 ya da 3 ay sonra derinlerden çıkarıldığında bu cılız ağaç dalı şimdi ışıl ışıl kristaller kaplamıştır bu dalı. İskete kuşunun ayağından bile küçük dalçıklar parıldayan göz kamaştıran sayısız pırlantayla bezenmiştir bu dal. Eski dalı bilenler şimdi onu, bu yenisini tanıyamaz olurlar. Fakat kristalleşmenin ilk aşamasında bir aşık ilk 2 dakikada aşık olur ve karşı tarafa yüklediği nitelikler kendisine özgü ve ona özgü değildir. Herkesin sevgilide görece özelliklerdir. Onun için bir süre sonra bu aşığı kuşku kaplar ve kuşkudan hemen sonra onunla kendi deneyimlerine dayanarak genel görüş değil de kendi görüşünü elde eder ve bunun adı kristalleşmenin son aşamasıdır.